Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane patatesle çok güzel bir kahvaltılık hazırlayacağım arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Bu lezzetli tarifi kaçırmayın diyorum ve tarifime geçiyorum. Patateslerimi soydum, yıkadım, hazırladım. Şimdi şöyle küp küp büyük büyük doğrayalım. Doğradığım patateslerimi tencereme alıyorum. Patateslerimin üzerinden üzeri basar su ilave ediyorum. Patateslerim yumuşayana kadar haşlıyorum. Patateslerimiz haşlanırken yarım demet maydanozu ince ince doğrayalım. Şu sap kısımlarını alalım. yüz gram kaşar rendeliyorum. Rendemin küçük gözünde rendeleyeceğim. Haşladığım patateslerimi ezecekle iyice püre haline gelene kadar eziyorum. Püre haline gelene kadar ezdim. Bir on dakika bekletiyorum. Patatesimiz soğusun. Patatesimi on dakika kadar bekletip soğuttum. Şöyle damak zevkine göre tuz atalım. Bir çay kaşığı zerdeçal kullanıyorum. Dilerseniz diğer baharatlardan da kullanabilirsiniz. Doğradığım maydanoz ilave ediyorum. Doğradığım kaşarın yarısını ilave ediyorum arkadaşlar. Biraz fazla rendelemişim. yüz gramı da elli gramını rendeliyorum. elli gramını ayırıyorum. Öncelikle iyi bir karıştıralım. Daha sonra elimizle hamur haline gelene kadar yoğuralım.
iki yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Ununu azar azar ilave ede ede patates püremi bu kıvama gelene kadar yoğurdum arkadaşlar. Bu arada sekiz yemek kaşığı dolu dolu un kullandım. Belki patatesin cinsine göre fark edebilir, değişiklik gösterebilir. Siz de bu kıvamı alana kadar un ilave ede ede patates pürenizi yoğurun. Patates püremi şu şekilde dörde bölüyorum. Şöyle kaşıkla bir parçasını alıyorum. Şöyle de kaseye yağ koyalım. Elimize bandıralım. Şöyle dört tane beze gibi yuvarlayalım. Hazırladığımız patates püremizden bir tane alalım. Şöyle silindir şeklini vererek yuvarlayalım. Bu kadar yeterli. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Şöyle de yansıtalım. Hepsine silindir şeklini verip birazcık üzerlerinden yansıttıktan sonra çatalı şu şekilde bastıralım. Şöyle arada bir parmak koyup tekrardan bastıralım. Daha sonra boşluk bıraktığımız aralıklardan kahvaltılıklarımızı şu şekilde keselim. Kaseme bir tane yumurta kırıp çırpıyorum.
Hazırladığımız patatesten bir tane alalım. Şu şekilde yumurtaya büleyelim. Daha sonra galeta ununa büleyelim. Bu şekilde hazırlayıp kenara alalım. Kahvaltılıklarımın hepsini hazırladım arkadaşlar. Ocağımın başına pişirmeye geçiyorum. Kahvaltılığımı kızartmak için tavama bolca yağ aldım. Yağımın ısınmasını bekledim. Tamamen ısındıktan sonra kahvaltılıklarımızı yağımızın içine tek tek dizelim. Ocağımızın başından ayrılmayalım. Alt üst nar gibi kızartalım. Alt tarafı kızaran kahvaltılıklarımızı ters çevirelim. Çıtır çıtır çok güzel bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyen arkadaşlarımız yorumda yazarsa çok çok sevinirim. Videomu da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada da arkadaşlar beni nerelerden takip ettiğinizi yorumlarda yazarsanız ben de bu sayede sizlere teşekkür etmiş olurum. Diğer tarafı da tamamen kızaran kahvaltılıklarımızı servis tabağımıza alalım. Kahvaltılıklarım servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok lezzetli ve kolay bir tarif. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir de şöyle sizlere lezzetini yakından göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Süper bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle de ketçapla servis edelim. Sizler için de bir lezzetine bakacağım. Tek kelimeyle enfes olmuş arkadaşlar. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açarsanız bunun gibi pratik tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.